Bir şey demiyor.
Ha, Beşiktaşlı olan var mı?
He?
Ha?
Denizli'de dört Ekim iki bin on sekiz Dünya Hayvanları Koruma Günü'nde ilk misafirlerini ağırlamaya başlayan Denizli Büyükşehir Belediyesi Sokak Hayvanları Barınma Rehabilitasyon Merkezi ve Doğal Yaşam Parkı bugüne kadar elli bin beş yüz yetmiş altı sokak hayvanını misafir etti. Sokak hayvanlarına yönelik daha modern ve konforlu şartlarda hizmet sağlamak amacıyla Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin hayata geçirdiği beş yıldızlı otel konforunda hizmet veren tesis, bakımdan tedaviye, eğitim çalışmalarından serbest gezi parkurları ve dinlenme alanlarına kadar birçok yönüyle Türkiye'de bir ilk olma özelliği taşıyor. yüz otuz beş bin metrekare alana kurulu Türkiye'nin en büyüklerinden biri olan tesis, sokak hayvanlarının yanı sıra vahşi doğaya da el uzatarak yaralı halde getirilen kartal, atmaca, tilki, vaşak, sincap ve leylek gibi yüzlerce hayvanın da tedavisini yaparak yaşama döndürdü. Hasta, kaza geçirmiş ve yaralı can dostların bakım, ameliyat ve diğer tüm tedavilerini yapmasının yanında kendine bakamayacak durumda olan hayvanlara da ömür boyu sıcak yuva olan dev tesis, sokak hayvanı sahiplenmek isteyen vatandaşların da imdadına yetişiyor. Bu kapsamda bugüne kadar dört bin beş yüz dolayında can dostu kendine yuva buldu.
Hani gülmediğin dişlerini görmüyorum.
Türkiye'nin parmakla göstereceği bir yatırım yaptıklarını vurgulayan Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan, hayvanlar da bu dünyanın bir parçası. Onları aç, susuz, sevgisiz ve sahipsiz bırakmamak gerekiyor. Bu düşünceyle bu projemizi gerçekleştirdik. Burada can dostlarımız neye ihtiyaç duyar, nasıl yaşar ve rahat eder ona göre hareket ettik. Çünkü onlar bize emanet. Burası Türkiye'de örnek bir proje ve parmakla gösterilen tesislerden biri dedi.